Günaydın.
Günaydın, hoş geldin.
Hoş buldum. Ben geçiyorum.
Tamam.
Ben Perşin Deli, 10 yaşındayım. Esenyurt Belediyesi Engelsiz Kütüphane'de okuyucuyum. Görme engelli arkadaşlarım için kitap seslendiriyorum. Raymond 2 sene önce polis akademisine gitmeden önce Sarah'dan ayrılmıştı. Pazartesi ve perşembe günü benim için daha rahat olduğu için genellikle bu aralıklarla geliyorum.
O parlak mavi gözler. Bakışlarını kaçırmaya çalıştı. Metalik bir şıkırtı oldu ve bir şeyin sıkı sıkıya bastırıp durmasıyla omzunda bir acı hissetti. 2 yıldır burada aktif bir şekilde gönüllü okuyucuyum. Görme engelliler için Engelsiz Kütüphane'ye hafta içi her gün gelip gönüllü okuyuculuk yapıyorum. Biz burada gören vatandaşlar olarak yazılı bütün kaynaklara istediğimiz anda ulaşabiliyoruz. Ama görme engelliler sadece bizim sesimizle bu kaynaklara ulaşabiliyorlar.
Her alanda okuyucuya ve her alanda kitaba ihtiyacımız var. Ve bunun sesli olarak bize üretilip kaynak haline getirilmesi, herkes tarafından erişilebilir olması açısından çok önemli. Ben de kullanıcı olarak birçok kitap buradan talep ettim ve farklı seslerden bunu dinleme imkanı buldum. Özellikle de çocuk okuyucularımızdan çocuk kitaplarını dinlemek aşırı keyifli bir meseleydi. Benim çağrım, gerçekten kitabı seviyorsanız ve bu işin anlam ve önemine katkı sunmak istiyorsanız bütün kitap sever gönüllülere biz buraya bekliyoruz.